Evet Şevval Şirin, senin de söylediğin gibi C H P bugün oldukça hareketli bir gün geçiriyor. Özellikle İmamoğlu konuşmasını gerçekleştirdi. Ekrem İmamoğlu konuşmasını gerçekleştirdi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel konuşmasını gerçekleştirdi. Hemen bakacak olursak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bugün C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sıfatıyla ön seçime hazırlık turunun resmen başladığını duyurdu. Ee, Gel seç sen de tarihe geç sloganıyla başlattıkları seçim turunun startını bugün itibariyle verdiler. Özellikle adaylık süreci ve planlamalarına ilişkin e, ilişkin sürecin bir sürecin bilgisini vermek üzere C H P milletvekilleri, parti meclisi üyeleri, M Y K üyeleri, il ve ilçe başkanları bugün o toplantıda hazır bulunacak. Hemen öncesinde yapılan açıklamalara bir göz gezdirecek olursak İmamoğlu bugün kürsüde tarihi bir gün diyerek startı başlattı. Ön seçimin startını başlattı. Bugün partimiz Türkiye tarihinde ilk kez örnek olacak, dünyada çok az örneği görülen Cumhurbaşkanı adayın bir partinin üyelerinin seçtiği yeni bir yola çıkmıştır dedi ve ilk duyurusunu buradan yapıyorum dedi. Tabii e, konuşmasının başında Beykoz Belediye Başkanı'nın sabah saatlerinde tut-, tutuklanmasını, gözaltına alınmasına ilişkin eleştirileri vardı. İmamoğlu hakkındaki itham her ne ifade, her neyse ifadeye çağrıldığında koşa koşa gitmekten asla tereddüt etmeyecek bir belediye başkanına sabah dörtte ev baskını yapmak nasıl bir iddiadır diye sordu. Ne yaparlarsa yapsınlar bunun sürdürülemez olduğunu görecekler. Türkiye'de her şey çok hızlı değişir. O sandık eninde sonunda milletin önüne gelecek diyerek erken seçim çağrısını tekrar yineledi. E, hakkında başlatılan altı soruşturma ve yirmi beş yıla kadar hapis cezası istemine de değindi, Özgür, e, değindi İmamoğlu. E, benim hakkımda yirmi beş yıla varan hapis cezası istiyorlar. Partimizin kurultayını iptal etmek için e, benim parti e, hapis cezası istiyorlar. Partimizin kurultayını iptal etmek için sürecin takibini yapıyorlar ifadelerini kullandı. Tabii e, İmamoğlu startı verdikten hemen sonrasında e, önemli bir coşkuyla karşılandı salonda. Hemen ardından e, İmamoğlu'nun hemen ardından C H P Genel Başkanı Özgür Özel geçti kamera karşısına karşısına ve e, başaracağız dedi. Biz başaracağız, C H P başaracak, bir C H P'li yüz iki yıl önce olduğu gibi bu ülkeyi yönetecek ifadelerini kullandı ve bundan sonrasında parti meclisi üyeleri, M Y K üyeleri ve il ve ilçe başkanları bir toplantı gerçekleştirecek. O toplantı basına kapalı olacak. Ancak e, bizim burada hemen hemen gelişmeleri takip ediyor olacağız. Kameraman arkadaşım Ahmet Dişbudak ile diyelim Şevval ve sözü tekrar size bırakalım.